Bu Edirne'ye yapılmış en büyük haksızlıktır. Edirne üretiyor, vergi veriyor ama karşılığında yok sayılıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, T B M M Genel Kurulu'nda söz alarak iktidarın Edirne'ye haksızlık yaptığını ifade etti. Vergilerin Edirne'ye yatırım olarak dönmediğini belirten Milletvekili Yazgan, Edirne'nin yok sayıldığını söyledi.
İktidar ve iktidar temsilcileri yıllardır Edirne'den kürekle alıyor, çay kaşığıyla veriyor. Son üç yılda Edirneli'den istenen vergi yaklaşık yetmiş milyar lira. Peki iktidarın üç yılda Edirne'ye vaat ettiği yatırım tutarı ne kadar biliyor musunuz? Neredeyse yarısı Avrupa Birliği hibesi olarak yüzde yüksek hızlı tren projesi dışında sadece on iki buçuk milyar lira. Şimdi buna ne denir? İnsaf denir. Bu Edirne'ye yapılmış en büyük haksızlıktır. Edirne üretiyor, vergi veriyor ama karşılığında yok sayılıyor. Bu milletin alın terini sarayların, yandaşların kasasına akıtanlara sesleniyorum. Yeter artık, hakkımızı istiyoruz. Sağ olun.